Normalleşme ile beraber aslında tamamen normalleşsek bile bir enflasyon patlamasıyla karşı karşıya gelecek dünya. Niçin? Tarım emtialarından, soya fasulyesinden, buğdaya, mısırdan, kakaoya kadar pek çok, kahveye kadar pek çok emtiada fiyat artışlarının devam ettiğini görüyoruz. Tarım emtialarında böyle, diğer tarafta petrolün varili Brent tipi petrol 71 dolara kadar geldi ki burada artık 80 dolar seviyesi 2021 için konuşuluyor. Türkiye gibi petrol ithal eden bir ülke için maalesef daha fazla cari açık demek bu. Dolayısıyla merkez bankaları ile hükümetlerin dağıttığı bedava paralar ve kredi çılgınlığı enflasyonu aslında şu ana kadar körükleyebilirdi normalde, değil mi? Bu kadar para dağıtıldıktan sonra. Fed'in dağıttığı 4-5 trilyon dolara şimdi bir 2 trilyon dolar daha eklenecek. Avrupa Merkez Bankası'nda 2,5 trilyon dolar parkta bekliyor, depoda, kasada. Karantina günlerinde harcamayınca, tüketici güveni sarsılınca ve iş yerleri kapatılınca bir anlamda bu karantina enflasyon patlamasına karşı sigorta oldu. Ancak eve kapanan yüz milyonlarca kişi normalleşme döneminde birikmiş ihtiyaçlar, gecikmiş harcamalar için sokağa fırlayacak. Bununla birlikte bütün dünya hiper enflasyon tehlikesiyle karşı karşıya gelmiştir. Amerika'da, Avrupa'da bile artık yüksek enflasyon konuşuluyor. Yüksek enflasyon derken Avrupa için %2'ye yakın, Amerika için %2 üzeri yüksek enflasyon. Dolayısıyla dünya bu petrol ve diğer emtia fiyatlarındaki artış Türkiye için mevcut hiperenflasyonun tuzu biberi olacak. Dolayısıyla Nisan-Mayıs'tan itibaren düşüş bekleniyordu. En azından 2020 yılındaki baz etkisi sebebiyle biraz aşağı dönmesi bekleniyordu ama bu grafik tekrar yukarı çıkabilir. Sattığını tekrar aynı fiyata alamama korkusu sebebiyle stokçuluk artıyor. Teşvik paketiyle tahvil kasırgası aynı güzergahta çatıştı. İlginç bir şey olacak. Tahvil yukarı çıkarken maalesef hisse senetlerinde çıkış artıyor. Fakat altında da umduğumuz hamle gelmiyor. Dolayısıyla burada bir çelişki var. Ama bu çelişki bittiğinde kağıt paradan ve hisse senedinden kaçışın hızlanacağı bir riskli döneme giriliyor. Tahvil faizinin de enflasyondan korumadığını görecek yatırımcılar. Çünkü %2'yi geçecek Amerika'da enflasyon bu gidişle. Şu anda gidilen seviye %2. Eğer %3'e gitmedikten sonra orada reel bir getiri de yok. O zaman altın ve Amerikan tahvili güvenli liman diye tercih edilecek. 10 yıllık Amerikan tahvilindeki artış beklenen enflasyona hazırlık aslında. Yani bunu böyle yorumlayalım. Risk algısının arttığını, paranın tekrar gelişen piyasalardan, bizim gibi piyasalardan asıl vatanına, okyanus ötesine, Atlantik ötesine döndüğünü gösteren gelişmeler bunlar. Şimdi 8 trilyon dolar gideri olan Amerika, dün de ifade etmiştim. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti en az 3,5 trilyon dolar borçlanacak.
Balinalar reel faize koşuyor. Hisse senetleri ve altın bu dönemde değer kaybediyor ama bedava paralarla şişirilen şirketlerin değeri bu şekilde kontrollü şekilde azaltılacak. Dünya bu operasyonu başarıyla tamamlarsa ne ala, tamamlayamazsa çok büyük bir finansal belirsizlik ve kıyamet dönemine doğru gidiliyor. O yüzden gerçekten burada başlıkta ifade ettiğim gibi normalleşme derken piyasaya yeni şok, yeni bir virüs bir anlamda aslında piyasaya verdiği parayı yeni para basmayarak bu teşvik paketini piyasadan tekrar geri alarak onlara Amerikan kağıdı vererek onlar hem likiditeyi arttırmamış olacaklar. İlginç bir dönem ve buradan dolar güçlenerek çıkacak. Dolar endeksi 94'e 95'e doğru göz kırpıyor. Euro dolar paritesi de dediğim gibi 1.17'nin altında 1.14'e doğru ikinci yarıda da gerileyebilir. Bizde de dolar artık 8.30'a doğru faiz kararı 18 Mart'taki faiz kararına göre bunu tekrar analiz edeceğiz ama mevcut şartlarda artık yaz aylarının gelmeden belki 8 üzerini görebiliriz. Euro'da da 10 lira ve üzerine doğru bir hamle olabilir.